Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber FNAF 3'ün 3. gecesinde değiliz. FNAF 3'ün 4. gecesindeyiz. Bugün bitişe geliyor. Bu beni en zorlayan, en kötü. Bak hem oyun zorluyor hem de en kötüsü serinin bence. Ama 4-5'i oynamadan daha böyle bir şey söylemem mantıksız. O zaman ilk 2'ye göre 3 daha kötü ama çok da zor aynı zamanda. Bilmiyorum. Benim yorumum 3 için bu şekilde ama seri olduğu için oynamak zorundayım diye düşünüyorum. Atlarsam çünkü beni kesersiniz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsan benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. 4'ün ilk denemesi. Bakalım başıma neler gelecek, çok merak ediyorum. Telefon adam. Oynat.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning the don't.
Nerede bu? 8'e bir atayım.
After learning of an unfortunate sister location and simultaneous spring lock failures, temporarily unfit for employee.
8'e bir gelsin yani. Bakalım. Yok mu? 8'e gelmedi. Bak ilk oyunun ilk başında buralara gelmeyince bitiyoruz oğlum.
Top priority why the system while got by no replacements arrive, provide remind that they were down about location slash relative should be replaced.
Yani bulmak imkansız oluyor. 8'e gelmen lazım kanka senin ya. GG şu an oyun şu an gitti yani. Onu buralarda dolandıracaktım ben. Aa 9'daymış.
I repeat, no dated or worn. That being said, you way.
Allah, baştan daha ikisi de gitti ya.
Remember to smile, you are the face of Freddy
Kamerayı birkaç kere akınca da açınca da mı şey oluyor ya? Ya o kabul ya, ben bana ne ya? Neyse korkmuyorum Allah'tan artık bunda. Çok uzun sürüyor ya. 8 9'a gel. Hello. Bak kanka 9'a aynen 9 10 9. 9'a gelince nereyi kapatıyorduk? He, 10'a gelip 14'ü. O neydi ya? Bunu ilk kez görüyorum. Oğlum git, korkutacaksan git ya. Kanka git bak, ilk kez görüyorum seni. Ya gider misin? Ne alaka? Puppet tamam da geldi niye? Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. Oha. Benim tek amacım Springtrap'i buraya getirmek. Tamam mı? Ve Puppet'a yakalanmamak. Nasıl olacak bilmiyorum ama. Ve ben 8. kamerada çok geziyorum yani. Benim tek amacım onu buralarda bulup dolaştırmak. Geldi buraya. 9'a gelmeli şimdi. Şimdi error vereceğiz bir. Selamun aleyküm error'u. Bunu buraya getirdim. Hemen bak ikisi birlikte. Önce kamerayı yapsam. Tamam mı? Oo, böyle daha uzun sürecek galiba.
Reboot'la aynı mı yoksa ya? Aynı gibi. Evet, reboot atsam da. Yo, daha kısa sürdü. Burada şimdi ona gel. Bak ona gel bir. Vallahi bir şey göstereceğim ya. Ona geldin. Heh. Map. Ona gelince şurayı kapatıyorum. Oğlum nasıl vente hemen giriyorsun sen ya? Ben seni ona geldin. Allah belanı versin. Bin belanı versin ya. Aptal bot ya. Böyle bir şey olabilir mi? Geri zekalı. Nereye çıktın şimdi sen oradan? Şerefsiz. Vent error mu? Sen bir 8'e gel bir bakayım. Seninle bir görüşelim. Allah. Kırmızı. Kırmızı çokonatımın rengi. Al ya. Değiştiremedim kamerayı. Tamam, bu sorun değil. Ha bak 9'da. Dur 10'a getirelim bunu hemen. Audio error olduk. Hey, audio error olduk. Çok saçma. Çok saçma. Vent de error. Allah'ım oğlum çok zor bu ya. Saat daha 2 ya. Freddy de geliyor. Vent de gitti. Şu an Vent'te ise yalan olduk. Oo! Patladık yine. Yalan olduk Faik. <laughs> Yalan etme Faik bizi bak. Boğularak öleceğiz diyor. Bu zaten bu şey de geçmiyor. Ekran kararması. Bu niye gelmedi lan hala? Buraya bir tane atalım. Hii, Vent'e bakmayı unuttum. Aa, geri zekalı. Oradaymış. Harbiden. Bu ne oğlum? Bu sesler ne ya? Ya Mangle vardı sanki orada. Cidden ben Mangle'ı mı gördüm orada? 9'a gel be. Oğlum bu salak bugün de bunun vent'ten çıkma. Bu imposter'dan bildiğin. Bu vent'ten çıkmayacağı tuttu. Helal olsun kanka. Valla 10 numara. Allah 8'e. Video error'umuz var. Tamam. Kamerayı yaptık. Freddy'yi gördük. Freddy sakat Freddy ama o yaşlı. Old, old Freddy. Çok fazla şeye bak. Aa, harbi bu var ya, harbi yazık kafasına ha. 8'e bakmıyorum. 9'a atıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü o var ya, o ventten çıkıp buralarda gezebilir. Neden? Çünkü o vent de error verdi. Hayır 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 hayır. Vent error veremez. Vent error vermesin. Hayır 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 hayır. Saat 4, şu an çok yoğunlaşacağız. Eyvah kırmızı. Kırmızı kırmızı kırmızı. Freddy git oğlum.
1'de falan olmamalısın bak. Bak 1'de falan 2'de falan olmamalısın. Senin burada olman lazım kanki ya da burada. Aa 9'daydı. 9'da mıydı? Yok. Kanki 9'a gel. Ay venti kapamayı unuttum. <gasps> Vente bakmayı unuttum. Hayır, burada satmış olabilirim. Venti kapatmayı unuttum. O bugün imposter'dı çünkü. Yo, vent kapalı. Ama bir tanesi kapalı. Belki buradan gelecek. Aa lan gördüm. Hayır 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 hayır. Geç kalmadım. Geç kalmadım. Neredeydi o? Nereye çıkmış olabilir oradan? Bilmiyorum. Aha. Birden 6'ya git. 6'ya git. Vururum kafana bak. 6'ya gitmen lazım. Saat 5. Gördüm 1'de ve hemen 6'ya bastım. Audiomu tamir ananız. Senin annenle bir gece. 1'e gel tekrar. Yanımdan 1'e gel hemen. 1'den 6'ya. 6'ya geçmen lazım buradan hemen.
Hello.
Çok şu an var ya, can çekişiyorum yani. Vent'in Allah belasını versin, tamam mı? Vent'in Allah bin belasını versin. 7'ye geç. Allah hepinizin bin belasını versin bilgisayar gibi ya. Saat 5 ya. Saat hatta 5.30 şu an. Allah sizi yaşatsın ya. Siz harikasınız. Geçtim. Bu kadar. Easy. Çok kolaydı bu arada. Bu arada ezdi bu arada. Fark ettiyseniz. Mini game oynayabilirim. Rahatlıkla bu arada. Ya yüce Rabbim var ya, bu FNAF'ı çok yaşatsın. Böyle bir şey olamaz. Nasıl ilerliyoruz bunda? Gel bakayım mini game. Mini game adam, bırak peşimi. Ezdi. Bu arada çok ez geçtim. Oğlum bu oyunda rahat olmak gerekiyormuş. Anladım ben bunu ya. Çok. Tamam hadi korku, hadi ye beni, hadi hadi ye beni. Follow me. Aynen kanki. Ye beni bakayım. Şuna bak, aşağıda bana yazıyorlar bir de. Video aç deyin. Burada bir katliam olmuş gibi bak mesela, gördün mü? Burada bir katliam olduğu için buradan kaçalım ama kaçamayacağız. Neden acaba? Şakamatikler. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Şuraya da efsane FNAF animasyonlarının olduğu güzel bir video bırakıyorum. Türkçe video. Ve like atın. Yani like hiç istemedim bak. Oyunun heyecanıyla like istemiyorum. Ben bunu yapmam lazım. Bu YouTube işini ben bir çözemedim gibi ama çözerim de gibi yani. Bilmiyorum, çözeceğiz. Teşekkür ederim. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.